Merhabalar, Ümran Aygen Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Oğuz Akalan ben. Hayat Eve Sığar politikasıyla çıktığımız bu yolda hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Bu etkinliğin düzenlenmesine bize yardımcı olan, bize yol gösteren Sayın Kütahya Valimiz Doktor Ömer Toraman'a ve İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Hasan Başyiğit'e ve Ar-Ge Şubesi personeline de sonsuz teşekkür ediyorum. Hep beraber bugün evimizde kendi malzemelerimizle oynayabileceğimiz basit oyunlar planladık sizlere. Bizler bunu okullarda öğrencilerimize oynatıyoruz. İki tane oyunla şimdi karşınızdayız. Çok basit oyunlar. Birisi Doğruyu Bul, ikisi de kule, ikincisi de kule yapma oyunu. Doğruyu Bul oyununda elimizdeki malzemeler sınırlı olduğu için kağıtları kullanıyoruz. Kağıtlarımızı A dört kağıtlarını şu şekilde ikişer değişik parçalara ayırdık. Şu şekilde üzerlerine işaretler koyduk bunların. Bunların belli bir kısmında işaretler var. Bunları değişik şekilde işaretler yapabilirsiniz. <clears throat> Diğerinde ise herhangi bir boş, herhangi bir işaret yok. Buradaki amacımız ikili, üçlü ya da dörtlü olabilir. Bunların bir tanesi dolu, bir tanesi boş. Önceden e, öğrencimizi uyarıyoruz. Diyoruz işte boşu bulmasını ya da doluyu bulmasını istiyoruz. Hangisini istiyorsak onu talimatını önceden veriyoruz. Mesela doluyu bulacağını söyleyelim. İşaretli bir tanesi işaretli, bir tanesi işaretsiz. Bu şekilde bir tanesi işaretli, bir tanesi işaretsiz. Bu şekilde birisi işaretli, birisi işaretsiz şeklinde diziyoruz. Bu üçlü de olabilir, dörtlü de olabilir. Bu şekilde beş altı şeklinde de gidebilir. Buradaki amacımız öğrencimizden bir tane tercihte bulunmasını istiyoruz. İşaretli olanı bulmasını istiyoruz. Bir tanesini seçiyor, işaretsiz olanı buldu. Buradan işaretli olanı buldu. Evet, ikinci sıraya geçebilir. Bunu ters kapattı. Diğerini buldu. Eğer işaretliyi bulamazsa tekrar başa dönüyor. Tekrar başa döndü. Evet, işaretli buradaydı. Bunu buldu. Az önce bunda işaretsiz olan vardı. Şimdi diğerine geçmesi gerekiyor. Evet, bunu da buldu. Evet, şimdi buraya geldik. Boş, bulamadı. Tekrar başa dönüyor. Evet, birinciyi buldu. Tekrar ters kapattı. İkinciyi buldu. Tekrar ters kapattı. Evet, üçüncüyü buldu. Evet, böylelikle oyunumuz bitiyor. Ee, buradaki amacımız o, öğrencilerimizin dikkatini ve hafızasını geliştirmek. Bunun yanına eğer biz doluyu bulmasını istiyorsak yanına bir tane daha, gerekirse iki tane daha boş kağıtlar koyarak da bu oyunumuzu devam ettirebiliriz. Bu iki öğrencimiz, iki çocuğumuz yan yana da olabilir, üç kişi de olabilir. Bu şekilde evimizdeki materyallerle kullanabiliriz. Bunları dikkatini çekmesi için kendisi değişik şekillerde yaptırabiliriz. Değişik hayvan motifleri, çiçek motifleri, renkli kağıtlar kullanarak da bunları yapabiliriz. İkinci bir oyunumuz ise kule yap.
Kule yapma oyunu da normalde okullarda hazır kule bardakları var, plastik bardaklar var. Fakat herkesin evinde olmayacağı için biz evimizdeki olan malzemeleri kullandık. Evimizde yine kağıtlar var burada da. Bu şekilde kağıtlara birden altıya kadar bu şekilde üzerlerine bizler rakamlar yazdık daha önceden. Altlarında da bazılarında da e, renkler var. Bunları hem renge göre hem de rakamlara göre de oynayabiliriz. Şimdi buradaki amacımız öğrencilerimizin üç tane altta, iki tane üstünde, bir tane de en üstte olmak üzere bir kule oluşturmasını istiyoruz. Bu dörtlü de olabilir, beşli de olabilir. Bu tabii bizim elimizdeki malzemeyle doğru orantılı. Biz burada elimizde olan, evimizde herkesin kullandığı tuvalet kağıtlarıyla yaptık. Tuvalet kağıtlarını kullanıyoruz burada. Buradaki amacımız tuvalet kağıtlarını üzerlerine şu şekilde rakamlar yazdık. Altlarına da renkler koyduk. Bunları keçeli kalemlerle yaptık. Biz sizler daha farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi <clears throat> burada da şu şekilde kağıtlar hazırladık. Şu şekilde uyarıları veriyoruz. Biz bunları daha önceden hazırladık. Sizler kendi öğrencimizle beraber yapabilirsiniz. Mesela alt sıraya üçlü kule yapacak. İkinci sıra, birinci sıra. Biz bunları rastgele yazdık. Yine bu şekilde bunların yine aynı şekilde renkli şekilde olanları da var. Bunları da biz böyle yaptık. Öğrencilerimiz tabii daha düzgün şekilde yaparlar. Onların yapmasını sağlayalım. Karşılıklı oynarken de şu şekilde iki çeşitte de yapılabilir. Biz yine bu şekilde daha önceden de bunları hazırladık. Buradaki amacımız bir tane öğrencimiz ya da iki tane öğrencimiz olabilir. Bunları daha önce birkaç tane farklı rakamlar bir araya gelecek şekilde hazırlamıştık. Bunları karıştırıyoruz. Öğrencimize bir tanesini seçtiriyoruz. Burada da daha önceden hazırlamış olduğumuz tuvalet kağıtlarımız burada. Bunları renk ve sayı olarak biz belirlemiştik. Mesela bir tanesini seçtik. En altta, en solda bir, bir numara, üç numara, beş numara. Evet, bir, üç, evet, beş, sonra altı, iki ve dört. Bu şekilde yapan öğrencimiz, hatta buraya iki kişi oynatıyorsak, iki kişi oynatıyorsak ortaya bir tane bir şey koyabiliriz. Bunu yaptıktan sonra ilk buradaki hedefi, buradaki bardak olabilir. Buradaki bardağı ilk alan öğrencimiz oyunun galibi olabilir. Yine bunları aynı şekilde renklerle de yapabiliriz. Yine bir tanesini çektiriyoruz. Buradan bir tane renk çekiyor. Yine böyle biz renkleri hazırladık daha önceden. Şimdi de ne var mesela? Mavi başta, yeşil ortada, siyah en solda, turuncu, pembe vesaire. Hop, buradakini de alıyor. Bu şekilde de <clears throat> öğrencilerimize değişik bir etkinlik yapmış oluyoruz. Şimdilik bu kadar bugünkü oyunlarımız. Daha sonraki günlerde görüşmek dileğiyle evde kal Kütahya, evde kal Türkiye.